Evrensel tüketici hakları toplamda 9 tane olarak sayabiliriz. Ama bunlardan 2 tanesi çok önemli. Birincisi eğitilme hakkı, ikincisi sesini duyurma, temsil edilme ve örgütlenme hakkı. Maalesef biz Türkiye'de sadece tüketici konusunda değil tüm konularda örgütlü mücadele yürütemiyoruz. Aslında tüketiciler Türkiye'de faaliyet gösteren ahlaki değerlere bağlı tüketici örgütlerini özellikle araştırmalı. Bulduktan sonra o tüketici örgütüne üye olmalı, üye aidatını ödemeli ve bir sivil toplum örgütünde çalışmanın kurallarını yerine getirerek aslında bir menfaat grubu değil, bir baskı grubu olarak toplumda önemli yerlere o tüketici örgütünün gelmesi için çaba sarf etmelidir. İkincisi eğitilme hakkı. Bu çok önemli bir madde olarak görüyorum. Bu konuda da Mayıs 2014'te yürürlüğe giren kanunda özellikle bu husus yer aldı. Tüm Türkiye çapında yayın yapan radyo televizyon kuruluşlarına ayda 15 dakikadan az olmamak üzere tüketicilerin bilinçlendirilmesi konusunda ve tüketicilerin özellikle televizyon seyrettiği saatler olan 8-22 arasında program yapma zorunluluğu getirildi. Bu tüketicilere için sağlanan çok önemli haklardan bir tanesidir. Bunların hepsi tam anlamıyla yerine getirildiği zaman hem tüketiciler ciddi anlamda bilinçlenecek hem de tüketici örgütleri daha da kuvvetlenecek ve bir baskı unsuru olacak ve tüketici haklarının korunmasına yönelik bir kanun düzenlemesi ya da yönetmelik yapılması konusunda artık tüketiciler de o masada yerlerini almış olacaklardır.